Evet, Doğu Anadolu Sürücü Kursları Federasyonu Başkanı ve Haktem Sürücü Kursu Yönetim Kurulu Başkanı Kenan ÇETİN Beyefendi'nin yanındayız. 2025 yılında güncellenen trafik kuralları ve ehliyet alma ile alakalı güncellemeler var. Fiyatlar hakkında güncellemeler var. Ağrı'nın birçok trafikle alakalı sorun sıkıntılarını dile getireceğiz. Otoparkla alakalı sorun sıkıntılarını ele alacağız. Öncelikle konuğumuza hoş geldin diyelim. Kenan Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Cenap Bey. Siz de hoş geldiniz. Haberdar Ağrı'ya huzurlarınızda ben bütün hemşehrilerimizin 2025 yılını sağlık, mutluluk, huzur dolu bir şekilde geçirmelerini temenni eder. Hepsine selam ve saygılarımı sunuyorum.
Yeni parkurlar, yeni sınav sistemiyle alakalı güncellemeler var. Bu konu hakkında bilgilerinizi alabilir miyiz?
Cenap Bey, 2025 yılı Ocak ayı içerisinde 9 Ocak itibariyle Milli Eğitim Bakanlığımızın yeni yapmış olduğu yönetmeliği biz 9 Ocak itibariyle ilimizde, Türkiye'nin 81 ilinde bunlar uygulanacak. Bu yeni yönetmelikte ikinci bir parkur kursiyerlerimiz için, eğitimlerinin daha güzel olabilmeleri için ikinci bir parkurumuz oluştu. Parkurumuzu Ağrı Milli Eğitim Şube Müdürlüğümüzde görevli şube müdürlerimiz parkurumuzu tespit ettiler. Burada kursiyerlerimize hizmet vereceğiz.
Şimdi efendim, yeni parkur dediniz, yeni sınav sistemi dediniz. Bu yeni parkurla alakalı değişiklikler neler var?
Şimdi daha önce bizim L park bir de paralel park vardı. Şimdi bunlara ilaveten U dönüşü getirildi. Sınav saatimiz 35 dakikaydı, kursiyerin sınav saati, araç kullanması 35 dakika. Bu 45 dakikaya çıkarıldı. Daha uzun, daha güzel bir eğitim alabilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde bunlar oluşturuldu.
Ek süre mi tanındı?
Ek süre değil de daha güzel araç kullanma becerisini kazanmaları için bir 10 dakika daha eklendi.
Eklendi.
Evet.
Parkurla alakalı bir değişiklik var mıydı?
Parkurumuz daha önce zaten belirlenmişti. Parkurumuza ek bir parkur eklendi. Gençlik merkezine doğru işte Devlet Su İşleri'nin arasına oradan geçecek. Bu da 10 dakikayı geçen bir parkurumuz. Bizim Ağrı'daki parkurumuz standartların çok üzerinde, çok güzel bir parkur alanımız var. Bu akan trafikte oluyor sınavlarımız ve eğitimlerimiz. Kursiyerlerimiz burada sürüş becerilerini fazlasıyla alıyorlar.
Şimdi yeni değişiklikle alakalı güncellemeler olduğunu söylediniz sınav hakkında veya parkur hakkında. Bu parkurdaki değişiklikler ne?
Parkurdaki değişikliğimiz mesafenin biraz daha uzaması, U dönüşünün yapılması, dubalar arasında U dönüşü yapıp geldiği güzergaha geri dönmesiyle ilgili bu parkurumuz eklendi.
Bir 8 çizme olayı vardı herhalde.
8 çizme motosikletlerde var, araçlarda yok ama o U dönüşünde 8 çiziyormuş gibi olacak.
Yani otomobil kullananlar bu şeyde muaf değil mi?
Evet, bu 8 duba arası 8'den muaf otomobiller kullan.
Sınav güvenliği hakkında herhangi bir değişiklik var mı?
Tabii onda da bir değişiklik var. Milli Eğitim Bakanlığımızın bizim kullanmış olduğumuz MEBİS programımız var. Bu MEBİS programında güvenliğin daha arttırılması için fotoğraflar otomatikmen kursiyer geldiği zaman ÖSYM'de olduğu gibi bilgisayar üzerinden fotoğrafları çekilip taranacak. Kursiyerlerin o şekilde hizmetlerinin yapılacağı da bildirildi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından.
Yani artık başka biri sınava farklı bir kişinin yerine giremiyor değil mi?
Zaten onun önüne epey zaman oldu geçileli. Çünkü illerimizde artık esnaf salonlarımız var. Bizim Ağrı'da 2 esnaf salonumuz var. Kültür Kongre Merkezi'nde. Bu esnaf salonumuzda kursiyer sınava girdiği zaman yüz tanıma sistemi kurulmuş. Kursiyerin yüz tanımasıyla birlikte sınava alınıyor. Öyle sınava başlatılıyor. Güvenlik çok iyidir. Birilerinin birbirlerinin yerine sınava girmesi kesinlikle yoktur, yapılmıyor da.
Evet efendim, biz sahte ehliyetle alakalı çok duyumlar alıyoruz. Yani bu konu hakkında Ağrı'da böyle sahte ehliyete rastladığınız oldu mu veya sahte ehliyet nasıl oluyor? Bu konu hakkında izleyicilerimize aktaracaklarınız neler?
Ben onunla ilgili şunu size açıklayayım Cenap Bey. Daha çok eskilerde tabii Ağrı'da Türkiye genelinde bir şebekenin oluşması, işte insanları kandırıp paralarını almaları. Tabii ehliyet
Bu genelde sosyal medyada mı oluyor yoksa?
Tabii sosyal medya üzerinde, Sosyal medya üzerinde Birkaç kendini bilmez insanlar işte vatandaşlarımızı, milletimizi dolandırarak işte 3-5 kuruş para şu hesaba yatırın, bir tane fotoğrafınızı gönderin, biz size ehliyet verelim.
oluyor?
Kesinlikle öyle bir şey yoktur. Ehliyetler Türkiye Cumhuriyeti Nüfus Müdürlüğü'nün vasıtasıyla parmak izi alınıp fotoğrafları taranıp Ankara'da basılıp ehliyetler öyle geliyor. Vatandaşlarımız bu tür sahtekarlık yapan insanlara uymasın. Kesinlikle böyle bir şey yoktur.
Zaten sanırım trafik kontrollerinde herhalde TC kimlik numarası girildiğinde o ehliyetin sahte mi veya gerçek mi olduğu direkt ortaya çıkıyor, değil mi?
Tabii ki ehliyeti alan bir vatandaşın sistemlere yükleniyor. Bir trafik polisi çevirmesinde, sorgusunda TC girildiği zaman kursiyerin ya da ehliyetlinin sürücü belgesi orada fotoğrafıyla birlikte çıkıyor. Yani bunun önüne geçilmiş bir sistem kurulmuş. Sahte ehliyet Türkiye'de hiçbir yerde artık olmuyor, olmayacak da.
Efendim, sürekli duyduğumuz bir şey ve gündemde dolaşan bir soru var. Ehliyet yaşı alma yaşı 16 mı, 18 mi, 20 mi diye sürekli dolaşan bir şey var. Herhangi bir yasa çıktı mı veya ehliyet alma yaşıyla alakalı herhangi bir değişiklik var mı? Ağrı'daki trafikte bulunan araç sayılarımız, bunlar hakkındaki bilgilerinizi alalım.
Bunlarla ilgili sizlere bilgi vereyim. Öncelikle sosyal medyada ve ülke gündemine oturmuş bir sorun var. 16 yaşında B sınıfı sürücü belgesiyle alakalı bir haberler dolaşıyor. 16 yaşındaki gençlerimizin motosiklet ehliyeti alabiliyorlar.
Yani bu sınıfın ismi ne?
Motosiklet ehliyeti A1.
A1.
A1 alabiliyorlar ama B sınıfları alacak, otomobil alacak kursiyerlerimizin ya da vatandaşlarımızın 18 yaşını doldurmuş olmaları lazım. 18 yaşını doldurmamış vatandaşlarımızın motosiklet ehliyeti alabiliyor.
Yani 18 yaş başvuru yaşı mı, yoksa ben başvurduktan sonra hani 2 ay var. Ben 2 ay sonra yaşımı dolduruyorum. Ben önce bir kursa başlayayım. O şekil oluyorum yani.
Yok, olmuyor. 18 yaşını doldurması lazım.
18 yaşını dolduran
Tabii 18 yaşını dolduran ehliyet alabiliyor.
sürücü kurslarına başvurabiliyor.
Kaydolabiliyor. Kayıt süresinde önce teori sınavına giriyor. Sonra da direksiyon uygulama sınavını yapıp daha sonra ehliyetini alabiliyor.
Şimdi efendim, Ağrı'da en çok ehliyet hangi sınıf var? Ve hangi çeşit ehliyetler verebiliyorsunuz?
Cenab-ı Bey, şimdi ilimizde Ağrı Merkez 18 mahalle ve 106 köy ile birlikte 40 bine yakın bizim ehliyetli vatandaşlarımız var. Bunlarda en çok sürücü belgesine sahip olan vatandaşlarımız B sınıfı, yani otomobil grubu dediğimiz. Ağrı'da yaklaşık 25 bin araç kaydımız var. Araçlı kayıt olan araçlarımız var. 40 bine yakın da ehliyetlilerimiz var. Bunların çoğunluğu B sınıfı.
Yani en çok B sınıfı ehliyetli vatandaşımız var. Bunlar hepsi Ağrı merkezden, değil mi?
Ağrı merkezde.
Yani ilçeler dahil değil.
Yani yerleşim yeri Ağrı'da olan, Ağrı merkezde olanlar.
Efendim, sürücü belgesi alabilmek için bir vatandaşın kaç defa sınava girme hakkı var? Yani ben girdim, başarısız oldum.
Evet.
Bu kaç hakkım olması lazım?
Cenap Bey, şimdi şöyle, ilk sınava kaydolduğu zaman 4 sınav hakkı var. İlk sınavda 70 puan alması lazım. Kaldığı zaman bu yazılı sınav için, direksiyon uygulama sınavlarımız için de 4'er hak var.
Bu yazılı sınav değil mi?
Bu 4 hak bittikten sonra tekrardan bir 4 hak verilip 8'e tamamlanıyor uygulamalı direksiyon sınavı. Teoriler için de 4 hak. Yazılı sınav için.
4 hak var. Yani 4 haktan sonra bir daha başvurabiliyor muyuz?
Evet. Tabii o zaman geçemezse bir daha sil baştan tekrar kursa kaydoluyor. O kayıt olma süresinde tekrardan bir 4 hak daha veriliyor teori sınav için. Teoriyi geçmeden uygulamalı sınava zaten giremiyor.
Yani ilk teori sınavı bittikten sonra ondan sonra uygulama direksiyon sınavına giriyor değil mi?
Tabii direksiyon sınavına giriyor. Direksiyon sınavları da 16 saat kursiyerlerimiz eğitim alıp sonra sınava giriyorlar. 16 saati tamamlamaları lazım. Ben buradan tüm hemşehrilerimize de bilgilendirme amaçlı sizin vasıtanızla söyleyeyim. Her kursiyerimizin 16 saat eğitim alma hakkı vardır.
16 saat dediğimiz saate direksiyon hakkı mı yoksa teori sınavları için hazırlanma için sınıflara gelinmesi lazım mı?
Sınıflara gelinmesi lazım. İlk yardım 8 saat eğitim alıyor. Araç ve tekniği dersimiz var. Onu 4 saat alıyor. 4 saat trafik adabı, 16 saatte trafik ve çevre bilgisi eğitimini alıyor. Sonra 16 saat da direksiyon eğitimini alıyor.
16 saat direksiyon. Evet. Peki bu süre çok az değil mi? Yani bir trafiğe çıkabilmek için bir vatandaşın 16 saat sadece direksiyon eğitimi alması yetiyor mu?
16 saat yetiyor. Biz bu 16 saat Avrupa standartlarında bir eğitim saati. 16 saat kursiyer düzenli eğitimini aldığı zaman iyi bir sürücü oluyor. Tabii ilerisi için de pratik yapması lazım.
Şimdi efendim biraz da Ağrı trafiği, otoparklarla, parklarla alakalı bir bilgilerinizi alalım. Ağrı'daki trafik ne aşamada, nasıl gidiyor? Yeterince otoparkımız var mı? Yeterince park yapabiliyor muyuz?
Evet.
Araçlar trafiği engelliyor mu? Bu konu hakkında Emniyet Müdürlüğü'nün ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nün veya şoför okullarının bir çalışması var mı?
Ben şöyle Ağrı'daki trafik sorununu ben dile getireyim. Şehrimiz iki ana arter üzerinde, Vali Konağı Caddesi ve Erzurum Caddesi olmak üzere bir de Kazman Caddemiz var. Trafiğin bütün akışı burada oluyor. Ben buradan vatandaşlarımıza özellikle sizin vasıtanızla da sesleneyim. Sağlı sollu parklarımız çok. Oto park alanlarımız birçoğu boş. Vatandaşlarımız gelişi güzel park ediyor. Bu gelişi güzel parklar ambulans, itfaiye, polis araçlarının geçişlerinde çok büyük sıkıntılar yaratıyor. Kışın belediyenin kar ve tuzlama yapabilmeleri için sağlı sollu araçların kaldırılması lazım. İlimizde büyük bir trafik sorunu vardır. Bu trafik sorunu önce vatandaşlarımızın, önce sürücülerimizin, sonra trafik hizmetleriyle ilgili birimlerimizin de eksiklikleri vardır. Bu eksiklerin giderilmesi için belediye tarafından otoparkların oluşması lazım. Şehrimizde otopark sorunu çok çok büyük. Bununla ilgili ne yapılabilir? Yaz aylarında bununla ilgili bir çalışma yapılabilir. Alternatif yollar açılabilir. Şimdi hastaneye gidecek olan ya da üniversiteye gidecek olan, valiliğe gidecek olan vatandaşlar herkes bir yolu kullanıyor.
Erzurum Caddesi.
Erzurum Caddesi. İkinci bir alternatif yolların oluşması lazım. Örneğin yukarı tarafta Fatih Mahallesi'nden bir yol yapılıp hastane tarafına bağlanabilir. Öbür taraftan aşağıdan 100. Yıl Mahallesi ya da Alparslan Mahallesi'nden bir yol çevre yoluna bağlanarak Otogar Üniversite taraflarına yapılabilir.
Otogar Üniversite.
Bu yollar yapılmasa şehrimizin trafik sorunu çözülmez.
Evet efendim, çok güzel bilgiler aktardınız. Notlarımızda hepsini aktardık. Güncel ehliyet fiyatlarımız ne şu an? Ne kadarlık bir zam gelir? En son olarak bunu alalım.
Şimdi onunla ilgili ben şu açıklamayı yapayım. Şu an mevcut yıl başı, yani Ocak 1 öncesi ehliyet kurs fiyatı ücretlerimiz 12 bin liraydı. Şimdi biz bunu 18...
Bu hangi sınıf için?
Bu B sınıfları, özellikle B sınıfı, yani otomobil grubu dediğimiz sürücü belgeleri kurs ücretlerimiz 12 bin lira. Bunun dışında ağır vasıta, mesela C sınıfı, otobüs, kamyon ve tır sürücü belgelerinin de kurs ücretleri 12 bin lira. 1 Ocak itibariyle bu kurs ücretlerimiz...
Bu sadece sanırım Sürücü kurslarına verilen ücret. Peki bunun toplam maliyeti ne oluyor? Bir vatandaş veya sürücü adayı başka nerelere ödeme yapması gerekiyor?
Cenab Bey, 18 bin lira, biz şu anda bu güncel fiyatı 18 bin lira yapacağız. Bunun dışında şu an 600 lira yazılı sınav ücreti var. Bu yükselecek.
Her sınav için değil mi?
Tabii her sınav için. Direksiyon sınav ücreti için de 1350 lira direksiyon sınav ücreti var. Bunun dışında vergi dairesine 7800 lira ehliyet harcı ve kart parası Polis Güçlendirme Vakfı'nın toplamı olarak yatırılacak. Yani bir sürücü belgesinin maliyeti şu şartlarda 28 bin lira gibi olacak.
Sadece B sınıfı için değil mi?
Sadece B sınıfı için.
Ağır vasıtalar
Ağır vasıtaların da kurs ücretleri 15 bin lira. Onların da ve artı olarak diğer harçlar, ama onların harçları, ağır vasıtaların harçları B sınıfından biraz daha yüksek.
ve artı olarak aynı Ne kadar onlar?
Onlar da 9 bin civarları.
9.000 civarı. Yani toplamda ne kadar oluyor bir ağır vasıta sürücü belgesi?
Onlar da 20, 30'u geçecek onlarda.
30'u geçer.
Evet.
Yani şu an ne kadar? Zam gelirse ne kadar olur?
Zam geldi. Ocak öncesi 18.500 liraya mal oluyordu bir ehliyet B sınıfı. Şimdi B sınıfı 28.000 bandını bulacak.
Yani bir 10 bin liralık bir fark geldi sanırım, değil mi?
Evet, evet.
Ağır vasıta ne kadar olur?
Ağır vasıta da
Bir öncesi ve güncellendikten sonra.
ağır vasıta öncesi 22.000 gibi bir rakama mal oluyordu. Şimdi 30'u geçecek. 32 bandında olacak.
32 bin liraya ağır vasıta ehliyet sahibi olacak sürücü adaylarımız.
Evet. Evet, evet.
Son güncel fiyatları tekrar alabilir miyiz sizden?
B sınıfı güncel fiyatı 28.000 lira. Büyük vasıta, yani ağır vasıta ehliyet dediğimiz onlar da 32.000 lira gibi olacak.
Yani 2025 yılı itibariyle güncel fiyatlarımız bunlar.
Evet, evet Cenab Bey.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldınız, vatandaşlarımızı bilgilendirdiniz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz şeyler var mı?
Sizin vasıtanızla vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi bilgilendirdik. Ben tekrardan sizin huzurlarınızda bütün Ağrılı hemşehrilerime hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, Doğu Anadolu Sürücü Kursları Federasyon Başkanı ve Haktem Sürücü Kursu Yönetim Kurulu Başkanı Kenan Çetin Beyefendi ile 2025 yılı güncel ehliyet fiyatları ve trafik kuralları ve ehliyet alma kuralları ile ilgili son güncellemeleri sizlere aktardık. Bir sonraki programda tekrardan birlikte olmak üzere. Esen kalın.